Bugün arkadaşlar Hulk olacağız. Hulk. <laughs> Gaza geldim ya. Karakterlere bürünüyorum. Evet, başlayalım. <laughs> Marvel's Avengers oynuyoruz arkadaşlar. Avengers oynuyoruz, söyleyemedim. Bir tane yok. Çok var. Ee, ilk olarak Hulk olarak oynayacağım. Thor, Iron Man, Kaptan Amerika gibi diğer karakterleri de istiyorsanız lütfen yorum olarak yazın. Hikayesini oynamayacağım. Size ee, göstereyim istedim oyunu. Daha yeni çıktı. Online olarak da oynayabilirim. Yorumlarınıza bağlı. Yorum olarak belirtin. Kızdırmayın lan adamı. Uhu. Hulk kızdı. Ağaç kırıldı ya. Ayıp oldu ağaca. <laughs> Gelin lan. Ohohoho. Yıkıyorum her yere. <laughs> Hulk tişörtüm vardı, onu giyecektim de <laughs> bulamadım arkadaşlar. Gelin bakalım.
Crumbs all over the place.
Ohohoho.
Get here so fast.
Şunun kalkanı düşmüşken alalım. <laughs> Siz kim? <laughs> Gelin bakalım. Hulk'u sinirlendirmeyecektiniz. Oh be, iyi stres atıyorsun ha. Oyun hakkındaki değerlendirmemi videonun sonuna doğru yapacağım arkadaşlar. Bayağı bir oynadım. Al bakalım. Allah. Hulk iyi bir atıcı değil misin sen? Pozisyonunuzu alın bakalım. Pozisyonunuzu alın bakalım. Şu R B L bir özel gücüm var. Ona böyle güçlü bir rakip gelirse ona karşı saklıyorum. Ya da kullanalım ya. <laughs> Şimdi sen neredesin dostum? Aa, dibi kalmış. Ucu kalmış. Şu kadarcık kalmış. <laughs> Ege üyelerine gittik. Şu kadarcık. Right. <laughs> Fena gaza geldim.
Hope that was you. Sure hope you brought a change of clothes.
Bruce var ya, Bruce. Her şeyi unutuyor. Ee, böyle olunca. Kafa gidiyor Bruce'un. Hop. Şimdi oyunda Size bakın, hazır, hazır buradayken göstereyim arkadaşlar.
Oh, I can tell by your silence that you are not amused.
Ee, yetenek ağacı var. Tabii ki şu an daha yeni başladığım için Hulk'la oynamaya yok. Herhangi bir yeteneklerini açamadım. Ee, gear olarak farklı farklı şeyler toplayabiliyor. Bakın. Böyle karakterimizi bir e, R P G elementleri var. Geliştirebiliyoruz arkadaşlar. Diğer taraftan da kozmetik kıyafetini vesaire de seçebiliyoruz. Böyle aslında daha yeşil. Ama e, ya da böyle mi olsak ya? Böyle daha bir hayvani oluyor Hulk. Hadi bunu seçelim. Dur şöyle gelelim seçelim. Biraz daha e, yırtık pırtık.
It's okay. I don't think Bruce likes my jokes either.
White Hulk.
Okay, okay.
Wow. Hulk. Tam bir hayvan adamsın Hulk.
Aim's everywhere. Uh, you distract them. I'll find a way in.
Neredesiniz? Oradan mı çekiyorsun?
They've got guards all over the place. This might be a bad idea.
Huu.
Crap! They're closing it all down. I'm in! These vents are huge.
Hareketlerini şöyle bir öğrenelim de.
Looks like AIM built around the original archive. Everything's new.
Vaa! Şuradan parçaları da toplayalım. Oo, sen dostum ne yapıyorsun? Woohoo! Adamı da aldı yapıştırdı. Abo, bunlar nereden geldi? Oğlum Hulk'u sinirlendirmeyecektiniz.
That was close. They almost saw me. Ow.
Şimdi şunları atalım. Güzel. Orada patlayan şeyleri atmak lazım. Aha gittiler. Tek tek vurmak yerine. Sen mi kaldın? Tam kafadan. İkinci seviye olduk. Arttırdık. Hazır siz iç, iç, iç içeyken. Ne oldu la? Ağır abi miydin sen? He, ne oldu? Şunlar toplanıyor mu? Toplanıyormuş. <laughs> Dar alanda kısa paslaşmalar. <laughs> Oğlum mahvettin her yeri be. Ne kadarlık zarar verdin farkında mısın ha? Sana Bruce mu diyelim? Hulk mı diyelim? Hulk adamı mı diyelim?
Wow. Parçalaya parçalaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Hulk adamı Hulk. Sinirden köpürüyor. Var mı daha gelen? Hı? Var mı gelen? Her yeri kırıp parçalayabilirim. Çok sinirliyim.
Let me help you, Bruce. It isn't too late.
Şu kapılar da hep parçalanır. Belli ediyor zaten kendini. Şunları alalım. Ve devam edelim. Şu adamları birbirine vurması da keyifli ha. Arkadaşınızı size karşı kullanıyorum. Bir de kuvvetli olanı aldım, parçalanmıyor ha. Al bakalım. Evet. Bu lazer nasıl ateş ediyor bana ya? Ha, taretmiş onlar. Genco. Seni ben alırım elime. Nereye vurayım la seni? Nereye vurayım seni? Kapıya vurayım mı seni lazerlere? Hiçbir şey olmadı. <laughs> Sesim daha fazla çıktı.
I'm in something called a Terrigenesis lab?
Hadi bakalım. Yolla beni Genesis Lab'e gönder.
What is this?
Sağlık mağlık hak getir. Hiç bakmıyorum. Üçüncü seviye olduk. Ve bir yere girdik. Sen kimsin bre?
We're fixing the damage the Avengers did, what we did all those years ago.
Nasıl içimden geçti lan o?
There is a chance for all those Inhumans to have a better life. We can still save the Inhumans from your fate. I want a cure.
Sen kim? Nasıl koydu kafayı?
He's lying!
<laughs>
He's not saving anyone!
I wish it didn't have to come to this.
Ho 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 ho.
I can see you fighting him. You don't want to be this thing. But you're weak.
Kaçırdım ya. O şey bir anda basınca X Y B alıyor.
Oo! Ha, seni aldım ben. Bunların hepsine vuracağım seni. <laughs> Şu pembeleri o şekilde almak daha mantıklı bence. Hulk smash! Hulk şunu tut. Tut şunu Hulk. Sen ne uzaktan ateş edip duruyorsun?
If you can't stop the Hulk, then I will.
Aa, kaçtı.
I can.
Ne oluyor lan? Bir şey oluyor. Bir şeyler oluyor. Ateş ediyorlar bize. Kaç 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 kaç. Ben nereye kaçacağımı bilsem gidiyorum ama. Kaç Hulk kaç. Hulk'luğun hayvanlığın onda dokuzu kaçmaktır. Uaa! Kaçarak bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. E, oyun hakkında değerlendirmem şu şekilde. Hikaye anlatımı güzel, grafikler güzel, kendinizi e, geliştirmeniz güzel. E, bazı bug'lar var kötü olarak sayabileceğim. Ayrıca koridor şeklinde böyle bir e, tren rayı derler ya, düz bir şekilde ilerliyor. Biraz daha e, rahatlık sağlansa güzel olabilirdi. Geliştirmeler var. Kendinizi geliştiriyorsunuz. Farklı farklı kıyafetler, içerik sunmuşlar. Online kısmını henüz oynamadım. Orayı da oynayacağım arkadaşlar. İsterseniz e, beğenmeyi unutmayın. Yorum olarak da yazın arkadaşlar. Şu anda ekranda iki farklı videom var. Herhangi bir tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın. Hoşçakalın.